Selam.
Ben de diyorum sinsi sinsi biri geldi. Sessiz sessiz.
Buyurun.
Çocuğun tepesine bindiler yine. Anne. Sakin. Sakin. Ben seni severim burada. Ben seni severim. Tamam.
Tamam canım.
Tamam.
Sakin.
Tamam.
Aa, kaçıyor.
Sakin. Operasyon mu?
Hazır mısın?
Evet, hazırız. Tamam, bitti.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Ben seni severim. Dur, dur.
Dur bırak. Bırak.
Tamam.
Eğer eldiven var.
Eldiven.
Tamam, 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 tamam.
Eldiveni getiriyorum.
Girmemiştik. Peki.
Kanıyor mu?
Yok bilmiyorum.
Yok,
Girmedik ki.
O kadar çıldırdım.
girilmedi hiç.
Bıyıkların nerede senin? Hı?
Eşek sıpası.
Yakmış bıyıklarını bence.
Dur bakayım bir. Bakayım bir.
Dün çocuk geldi.
Çocuk kuvvetini kullananlardan biri.
Yine kısırlaştırmaya dişi.
Burada çekmece var.
Evdeki diğer kız uzun süredir bir çiftleşme olduğu için
Ha, bu onun yüzünden mi kısırlaştırmaya giriyor? Vay eşek sıpası. Ama hak etmişsin sen.
gebelik ihtimali için çocuğu geri gönderdi.
Aa, gitmek yok.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Hayır.
Ay çok da yumuşak.
Dün bir video daha çekmiştim. Onu yayına koymamıştım. Şimdi onu izleyelim. Konuyu anlayacaksınız. Buradaki...
Bilmiyorum ya, nasıl yapsam.
Ha. Öyle bakınca korktum ya. Günaydın.
Buyurun. <laughs>
Merhabalar. Günaydınlar efendim. Nasılsınız inşallah?
Hamdolsun Allah'a duacıyız.
Bir takım muayeneler.
Evladım. Baya rehin almışsınız gibi duruyor lan çocuk.
Yani
Hakikat niye duruyorsunuz çocuğun başında?
küçük küçük şeyler de onay değil.
Onay bekliyorsunuz. Ha, niye?
Hasta sahibinden bilgileri alacağız da birkaç bilgi.
Ha, kendisine sordunuz mu?
Ya, sordum hepsini de Sevgi Hanım'la da bir konuşalım.
Ha.
Küçük küçük şey umarım kakasıdır diye düşündüm. Sıkmak istemedim.
Çiftleşme ihtimali var.
Çiftleşme 3 haftadır falan çiftleşiyor.
Aa.
3-4 haftadır. Öyle de gelmez öyle kolay kolay.
Çiftleşiyor.
Ama o ne bilemedim. Evveliyatı olabilir olmayabilir. Kabul ediyor etmiyor değişiyor.
Dokunabilir miyim?
Hani hasta sahibi de tam olarak bilgileri bilmiyor.
Kemik çatı da oluşmamıştır zaten hani kısa sürede.
Ha.
Belki
Çok merak ettim.
Ultrason da yapamıyoruz.
keseler.
Bir bakabilir miyim anneciğim?
Emin değilim. Bilemiyorum.
Aşkısı. Çok
Mıncıklamak ister misiniz?
Günaydın.
Günaydın. Ha?
Günaydın.
Mıncıklamak ister misiniz?
Herkes mıncıkladı mı?
Evet.
Sırayla mıncıklandı mı?
Artık pek çocuk kalmamış olabilir.
Aa.
Yok, koruyan çok güzel koruyor, hiç merak etmeyin.
Var mı bilmiyorum, anlamadım ki. Garip bir şey geliyor.
Ya.
Sıkmaya korkuyorum.
Doğru.
Katil olmak istemiyorum bu yaşta.
Barbie bizim hastamız değil mi?
Evet.
Öyle demiştiniz.
Evet. Şeylerini gördüm.
Kumar oynadım sıktım mı diyor.
Permayı
<laughs>
Hayır tabii ki.
5,5 aylık bir çocuk.
Yok ya, doku dışkı gibi değil. Dokuya çok benziyor.
Ya işte güvenemedim.
Yavru olma ihtimali de var. Ultrasonda çıkmaz ki bu.
Göremeyiz yani. Göremeyiz.
Hiç alakam yoktu.
Evet. Bir aya yakında çiftleşiyorlar.
Bunu
Joker kısır değil o zaman.
Değil, Joker evde atlayıp duruyor üstüne sürekli. Tecavüz ediyormuş. <laughs> Yani bunlar yaşanıyor ya resmen.
Burada neler? <laughs> Bizler neler yaşıyoruz burada.
6 aylık. Metin.
Ben 7 aylık doğum yapan gördüm. 6 aylık diyorsun. İhtimali yok mu? Var.
Var ya.
Tabii ki var. 4 aylıktan sonra o ihtimal var.
Ya çiftleştiğini görüyor mu sahipleri?
Puberteye erişmiştir yani.
6,5 aylıkla sezaryen aldık. Doğuramamıştı. Onu biliyorum ben.
Çiftleştiğini görüyor mu sahibi?
Görüyor ya, atlıyorlar üstüne, birbirlerine giriyorlar.
Dur sen çekim mi yapıyorsun?
Şey ya, Senem'le konuşurken telefonda
Evet.
Özel konular konuşuyor.
sesini duymuyor musunuz? Bak çiftleşiyor şu an diyor hemşire.
Evet, öyle arandı zaten o da.
Tövbe estağfurullah.
Bir bakayım o zaman yine de.
Bak abla da bilmiyorum ya, emin değilim.
Yani hayır, şöyle bir terslik var.
Bence riske atmayalım.
Bekletirsek çiftleşmeye devam edecekler.
Evet, ayıracaklar ya da.
Ayırsınlar.
En az 2 hafta ayrı kalsınlar, ultrasona gelsin.
Yani. Evet, ultrason vaktine kadar.
Bilemiyorum ne oldu. Ya kim bu yaşta çocuk ister diyor. <laughs>
Daha çok genç anne olmak için.
Ama bu yaşta evet, doğurması da iyi bir şey değil.
Olmaz.
İdrar kesesi geliyor. Yavru elime gelen bir şey yok.
Aa, her halükarda hakikaten ya bu yaşta doğuramaz ki zaten.
Doğru. Ama şey
Çatı ya, doğum yapamaz. Doğum yaparken çok sıkıntı yaşar.
Sıkıntılı bir süreç olur.
şans şey çıkabiliyor. Tık dediğiniz gibi birçok problem ortaya çıkabiliyor. Orası ayrı.
Kaka olabilir. Karıştırıyor olabilirim böyle yani.
Röntgenlik vakit de değil şu an.
Yok, şu an olmaz.
Gebelik usulü mu? Ha?
Hadi ben odama geçiyorum. Kaldığımız yerden devam.
Tamam anne.
Ya.
Oğlum sakin ol ya. Vallahi bir şey yok.
Düzgün düzgün dursaydın eldivene meldivene girilmeyecekti. Eşek sıpası. Ha sen böyle tutulmayı mı seviyorsun? O kadar uzun sövülmez ama. Sakin. Bir şey yok.
Tamam anne. Ama bak dur.
Bir şey yok. Ben seni severim. Bir şey yok. Isırma abi. Sakin anne.
Tamam.
Sakin bir tane.
Tamam.
Sakin. Sakin. Neymiş bu? Bir bak. Bu neymiş? Neymiş bu? Ha bunu mu istiyordun yanına? Neymiş anne?
Anladım.
Sakin. Sakin.
Tamam canımın içi dur.
Sakin.
Çok kıpraşıyorsun.
Sakin. Çok çok ama bak enseni tutacağım artık.
Çok kıpraşıyorsun. Vallahi çok kıpraşıyorsun.
Bir dur. Bir dur. 3 damla kan alacaklar lan, bir dur.
Azıcık bekle ya. Sana vereyim ya.
İşte bazı çocuklar da bu şekilde belini kullanıp tepinmeye çalışıyor. O da işi güçleştiriyor.
Metin bekletiyorum ama birkaç damla daha alayım.
Yok, problem yok. Eldiven var, bir şey olmaz da.
Böyle bir çocuktan 2 damla kan almak da komik oluyor.
Ama
Tamam. Sakin olur musun?
Sol arka ayağı elimde kalacak.
Kızın tepesine binmeden önce düşünecektin onu. Buraya da.
Ya.
İt sıpası.
resmen vahşet dolu.
Irz düşmanı.
Tövbe.
Tamamdır.
Irz düşmanı da değil, bayağı sübyancı. Çocuk 6 aylık lan.
Yok, evdeki de 6 aylık.
Bu da 6 aylık.
Bu da ufak.
Tamam olsun. Küçük sübyancı.
Ergenler. İkisi de ergen ama.
Taşlar daha yeni inmiş abi. <laughs> Küçücük.
İster misiniz?
Konu bayağı artı 18'e vardı.
<laughs> 2 ay sonra çocuklar oluyormuş.
Kendi kısırı ama.
Vallahi ben karışmam.
Ben ne hata ettim diyecek sonra ama yapacak yok. Bakalım mı bir?
Daha bakın isterseniz.
Sakin. İşte böyle. Bir şey yok ki. Sen aslında çok güzel bir çocuksun. Çok da yakışıklısın ha.
Yumuşak.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bu 6 aylık mı şu an?
Hı.
Hmm.
Kafa, kemik, yalnız bu çocuğun temiz 7 kilosu var.
7 kilo mu?
Büyüdüğünde.
Yetişkinliğinde.
Ha.
Temiz.
Cilagosu çok iri.
Net 7-8 kilo. Burun yapısına baksana ya. Kocaman bir kafa var. Bayağı yetişkin kedi kafası var ya. Şunun ağzını yüzünü ısırırım.
Bırakıyorum.
Oh.
Tamam.
Bırakıyoruz.
Tamam aşkım. Tamam. Bitti. Hadi gidiyoruz. Koyuyorum baksa. Getiriyorum.
Alalım.
Şimdi diğer çocuğu alalım bu aralıkta.
Baksın kapağı.
Diğer çocuğun da kanını alalım.
Koş koş koş.
Diğer çocuk kim?
İkinci bir oğlan, o da operasyon. Bugün iki oğlan bir
Peki.
Darasını aldık mı?
kızımız var.
Dara almadık daha.
Daha alınmadı.
Dara alınmadı. Yok.
4-8 demiştiniz.
4 kompleydi.
Totali miydi?
Totalde.
Anne.
Bu arada dara dara dediğimiz biz box'ın ağırlığını ölçüp sonra çocuğun ağırlığını ölçüyoruz. Yani boş ağırlığı. Neden diye sorarsanız plastik fabrikaları sağ olsun bunları sabitleme gibi basit bir fikri hiç zikirlerine dahi getirmemişler.
Çok oynamıyor aslına bakarsan. Hani
Yani 100 gram. 100 gram ama anestezide.
200-300 gram maksimum oluyor.
Heh.
Yalnız işte o
Aynen 200 gram maksimum fark var ama anestezide o 200 gram
anestezide evet ciddi bir fark yaratır.
al işte. 1.4 oldu. 1.3 oldu. Ne oluyor lan? Bir dakika kaldır bir. Dur, 0 değil o. Tamam. Tamam. 1.5 4
4 1 4
1.4.
1.4. Bu 1.1 çıkabiliyor, 1.5 çıkabiliyor. Arada 400 gramlık fark olabiliyor boxlar arasında.
Aynısı diğer çocuğu alsam mı?
3 200.
Oğlan.
Ne
Ben çekime devam ediyorum. Ne zamandır video çekmiyorduk.
Hadi yazar mıyız? Sırada kim var?
Bir oğlanımız var. O da operasyona geldi.
Ya
Aynen kan alacağız ondan.
Kaç gündür video çekmiyorum. Elimde olan birkaç tane video vardı. Onları editleyip koymuştum. Sonrasında da zaten yaklaşık 3 günlük bir aramız oldu. Şu an bugün itibariyle tekrar geri dönmüş oluyoruz. Özlediniz mi bizi? Bence özletmişizdir. Maskenin durduğu yere bak.
Ya ben bile açma. <laughs> Bunun için kullanıyorum ben. <laughs> Emekli amcalar gibi sigara olur ya burada. <laughs> Bizde de maske var. Yeni moda.
Maskelere dikkat, sokağa çıkma yasaklarına dikkat, lütfen kurallara uyalım. Biz burada sadece ekip içerisinde gezerken, çünkü bir kanalım esnasında burada zaten ağız ağıza duruyoruz. Burada biz var olmayan bir şeyi sunmuyoruz size. Bundan dolayı da maskelerimiz zaten açık. Ama buradan operasyon salonundan, muayene salonundan, buradan dışarıya çıkma esnasında herkes ağda olduğu gibi takıyor, çıkartıyor şeklinde.
Çok açım.
Benlik mi?
Ya ben bunu tuttuğum zaman yapılıyor. İğne adını unuttum ya. Aşı maşı yapabiliyoruz da.
Sıkıntılı.
Selam. Ne haber?
Haydi.
Ben tutayım ya.
Eldiven.
Seni tutacağım pozisyondaysa o gün alsın.
Tutabilir. O gün tutabilirim.
Tamam, o gün alsın o zaman, hadi.
Tutsam tutarım.
Ben tanımadığım için bir şey diyemiyorum.
Garo'yu kim alacak?
Ben alırım.
Ben tutarım diye. <laughs> O kadar ya.
Metin alır Garo'yu.
Ha, alayım. Yok alırız yine yaparız da. Aa çakmak fazla çalmışım birinden. Bu ne ya? Kalem çıktı.
Umarım kaçmazsın canım. <laughs>
Şunu bir alayım ya bir dakika. Gerçekten. Rahatsız ettim. Bir yerinden takacağım. Bunu takmayacağım bir daha o yüzden şimdi <laughs> içeriye geçeceğim. Selam.
O kadar hırçın değil ya.
Kaldırıyorum.
Aferin. Evet. Bunun beli çok kuvvetli.
Sağ ol.
Daha ufak. Kay.
Arka patilere ben geliyorum.
Bir dakika. Tamam.
Ben tuttum deyince alıyorum.
Tamam.
Evet aşkım. Evet.
Evet.
Sen çok akıllı bir çocuksun. Sen de.
Bak mememin ucunu ısırmaz değil mi? <laughs> Şaka yaptım şaka.
Tamam. Tamam.
Bir dakika.
Ay ne kadar mı? İyi misin?
Tamam.
İyisin.
Evet. Sağlamsın değil mi o gün?
Sağlam.
Garo'yu iyi alman lazım.
Doruk niye ters tutun?
Evet.
Tutsana.
Şöyle alsana bak daha güzel olur.
Şu patiyi sabitlemeyi tam beceremedim çünkü çok kuvvetli.
Bir dakika, bir dakika. Sağ patiyi almam lazım.
Kaydı mı?
Oo.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam aşkım.
Tamam. Şundan sevmiyor musun?
Gördüm.
Yok.
Sevmeyin bence.
Gördüm gibi hissettim.
Sevmeyeyim. Bence de sevmeyeyim.
Çünkü severken mememi
Girdik.
Giremiyorum.
ısırabilir. <laughs>
Girmek üzereyiz.
Tamam.
Girdik.
Sercan, antibiyotiğini yapamadım.
Aferin.
Bilgin olsun.
Aferin.
Çok küçük.
Damardan verecektim.
Dişlerim de çok temiz.
Aferin.
Yara yaparım dedim ya.
Mete sen hiç kıpırdama.
Tamam.
Damar yolunu açıp şey yapamadım.
Aferin, ben de. İşte bu kadar. Bitti bile.
Dişleri aşırı beyaz ya.
Teşekkür ederim.
Ne, misvak mı kullanıyorsun? <laughs>
Sakin. Evet. İpenayla mutlu gülüşler.
Çocuğun kanını okutuyoruz.
Hayır.
Evet aşkım.
Atamadım içeri. Her yer kan oldu.
Aferin.
Aldın kapıyorum İstanbul.
Bu çocuğun ismi Kaju.
Yok bir şey yok. Yok bir şey.
Bu kaju.
Patisinden bir öpücük aldım da. <laughs>
Gözde, rica etsem bir kana bakma şansın olur mu?
O da benden senden aldım.
Tabii.
Bu çocuğunki. Kaju.
O gün <laughs> risk budur.
Cemil Atay.
Allah aşkına.
Sakin ol evladım.
8-9.
Çok kuvvetli oldun. Bir bak istersen Metin.
Bakayım ben.
Darayı aldınız galiba.
Tamam. Darayı aldım.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Bitti anneciğim. Oo, bu ne ya?
Aynen. Kanül atarsan kanal.
Ecel telleri döktüm ben.
Beni kan tutuyor diyormuşum.
<laughs> Güçlü yani.
Beli kuvvetli. Darayı almıştınız.
Aldık.
Bak. Darası 1.8 mi bunun?
İçinde şey var.
He tamam.
Paşam rahatına düşkün altında örtülerle geldi.
4.7.
4.7.
Bir de darasını almamızın sebebi Sevgi ablasının dediği gibi altında örtüyle gelenler var. Oyuncakla gelenler var. Onlar için daranın alınması inanılmaz önemli. Çünkü o örtünün ağırlığını tahmin etme gibi bir şansımız yok tabii ki. Örtü demişken de bu arada ona da değineyim. Çocukların altına gelmeden önce havlu, örtü gibi şeyler serin. Yalnız tam olarak göstereceğim şeyi kullanın. Bak bu çocuğunki ideale yakın. Altındaki şunu söyleyeyim, böyle şilte gibi altında yatak gibi kalsın. Sebebi şu, bazen biz böyle havlularla tutmaya çalıştığımız vakit çocuğun eğer böyle bir şeyse altında bayağı avuç haline geliyor. Böyle topaklanıyor, patilerin arasına kaçıyor falan. Biz tutmakta ciddi zorluk yaşıyoruz yani veteriner hekimler olarak. O yüzden altına koyduğunuz şey bildiğiniz böyle bir sandalye minderi gibi, yatak gibi dümdüz duran ve hafif kalınca bir malzeme olsun. Ve koyun. Çünkü çocuklar daha rahat hissediyor kendilerini. Yani plastik bir malzemeye, yapay suni bir malzemeye yatmak mı? Yoksa böyle yatak gibi, kendi evde kullandığı yatak gibi bir şeye yatmak mı? Tabii ki yatak üzerinde durmak çok daha mantıklı. İkinci operasyon için de kanalım yapıldı. Ben dışarıya bir çıkayım.
Vardı.
Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar. Valla çekime geçtim tekrar. <laughs> Kaju ve Joker sanırım ikisi de çektiğim. Onay var mıdır? Yayınlamamda herhangi bir problem yok değil mi?
Bizim için yok.
Peki.
Joker için var mı bilmiyorum.
Joker size mi aitti?
Hanımefendinin.
Ha size, tamam. Maskelerden zaten tanıyamıyor. Tanıyabildiğimiz insanı da tanıyamıyoruz şu an. <laughs>
Bir dakika ya. Ha tamam. Benim kafa gelsin.
Mocha. Genel durumda keyfinizde herhangi bir sıkıntı var mıdır?
Yok, hayır.
İshal, kusma, iştahsızlık, halsizlik, hapşırma, aksırma, tıksırma,
Kalabalık etmeyeyim burada da.
Geçebilirsiniz.
tüy dökümünde bir artış.
Ha.
Ya döken dökmüyordu resmen ama biraz
Standart.
Sonra hep bilgisayar başında.
Şu an çok aşırı uçuşacak tarzda değil.
aşırı değil. Normal.
Tabii Vildan hep bilgisayar başında zaten.
Dışkıda herhangi bir kanama olgusu ya da kıvamlaşma olmadığı için tamamdır. Adı duyuyor, aşırı bir durumumuz yok. Her şey yolunda. Herhangi bir şikayetimiz yok. Tamamdır. O zaman şimdi yavrumuzu içeri alacağım. Aşılarında herhangi bir problemimiz yok. Kan alacağız. Kan sonuçlarında herhangi bir problem çıkmazsa yavrumuzu operasyon işlemi için içeri alacağım
Ya bana atıp maaş
Ya
zaten. Tablo bu şekilde ilerleyecek. Operasyon bittikten sonra değil, uyanmaya başladığında sizleri bilgilendireceğiz.
yediğini atma o zaman.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Şuraya Yakup'un yemleri doluyor.
Hemen yardımcı olalım. Hırçın mıydı?
Ya belli olmuyor.
Duruma göre.
Sizi hiç bilmiyor şu an.
Belli olmuyor. Oo, çok kaçmaya müsaitmiş.
Evet.
Anlıyorum. Evet.
Tırnakları 2 gün önce kesildi.
Problem yok. Onların hepsi kesilecek zaten. Tamamdır. Biz geçtik.
Kız olan.
Bu dişi. Evet.
Selam.
Evet.
<laughs> Sercan yorgun. Sercan'ın dün bir operasyonu vardı. Zaten video paylaşamamamızın sebeplerinden biri de oydu. Çünkü dışarıdan Sercan'a benim de yardım etmem gerekiyordu. Neredeyse bir gün süren bir ortopedi operasyonu yaramazla alakalı. Yaramazla alakalı bilgilendirmeyi Sercan'la beraber veririz tekrar.
Gençler
Ve daima genç kalanlar lütfen.
çocuğun kanlarına bir bakın. Kaju Joker.
Tamam, tamam.
Bu da OH mi?
İkisi de kabul.
Hı.
Bir dakika.
Aynen.
Al. Şuna vitamin ekstradan tavsiye ederim.
Kızım ne haber?
Başka bir şey yok. O alttaki hangisiydi?
Aha, yerinde. Kaju.
Kaju muydu? Tamam, tamam.
Aha. Ben görüşüyorum. Çocukların formlarını aldırıyorum.
Tamamdır. Selam.
Operasyonların girişleri
Oo. Lan bu ne? Bu nedir?
çok mu hırçın?
Yok hayır hayır, çok öyle bir tedirgin ki.
O zaman sessiz sakin.
Bayağı gözleri belermiş sanırım.
Ben şu kapıyı yavaşça kapatayım.
Belelik.
Ses gelmesin. Adı ne?
Mocha.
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 White.
Mocha.
Ben tutayım mı?
<laughs> Bilmiyorum şimdi tutuyor.
Bizim üçümüzün
Ben tutayım
Kanı ben alıyorum bu sefer.
indeksi.
<laughs>
en azından şey olmasın, hani zirveye çıkarsa şansa bırakmış olmayalım.
Keyfiniz. Ben ne yapayım? O zaman ben box'ı kurayım. Şu arayı gözle al.
Siz de baksalım.
Tamam.
Ben bir deneyeyim. Aferin anneciğim.
Çok tedirgin. Evet.
Oo, bu yalnız çocuk çok korkuyor.
Dediğim gibi.
Bir daha bir kaldırsana. Aşkım.
Kaçar diye korkuyorum.
Aşkım. Sen kaçmaya niyetli gibi duruyorsun. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Bir tanem benim. Pati havaya kalkıyor ya.
Pati kaldırıyor. Eldivene geç.
Eldivenle tutalım.
Her şey beklenebilir.
Sakin sakin severek böyle. Aferin. Kaldır. Aşkım benim. Aşkım benim. Aferin bir tanem benim. Sakin sakin alıyoruz. Annem çok hafifsin lan. Küçücüksün daha. Tıslama öyle. Tamam.
Junior.
Oo. Tamam. Ama tanışma böyle olmaz ki. Seveyim biraz. Tamam. Tamam. Evet aşkım. Sen çok güzel bir çocuksun. Sen çok tatlı bir çocuksun. Mocha. Mocha. Aferin. Aferin sana. Sen çok akıllısın. Bak seviyorum ben seni. O güne bakma sen. O gün hep böyle. O gün hep böyle. Biri göte cıbık. Biri bir şeyler batırır eder. Sakin anne.
Aa, hayır ya.
Ama yok, ısırıyor. Şey yapma.
Sevdirmez mi?
Isırıyor, sağlam ısırıyor.
Çok yavaş geliyor ama geliyor.
Aferin. Ya sen çok akıllı bir çocuksun. Bir de çok güzelsin. Evet.
Evet. Bir şey isteyeceksiniz gibi hissettim.
Sakin.
Anestezi mi alıyoruz?
Sakin.
Evet, geliyorum.
Yapalım. Güzel olur diye
Tamam.
Sakin.
düşünüyorum.
İki damla daha gelirse
İkisi de kastrasyondan
İki
bırakıyorum.
O önce falan gitmeyelim mi?
kastrasyon var. Aslında daha mantıklı olur. Biraz daha bekleyelim değil mi?
Önce
Bir 5-10 dakika.
Sakin bir tane. Bir şey yok ki. Ama öyle ataklar yapma bak.
Son damla.
O gün abinin işini zorlaştırıyorsun ama orada.
o aradan çıksın. Daha sonra.
Tamamdır gözüküyor.
Sakin. Bitti işte bu kadar. Ya Allah aşkına 5 saniyelik iş ne yapıyorsun ya? Bir dur, bir sakin bak, gözlerin küçüldü. Yemezler, sakinleşiyorsun sen de. Sen de sakinleşiyorsun. Sen çünkü çok güzel bir kızsın. Sen çünkü çok güzel bir kızsın. Ağzını yüzünü yamuşturarak yiyesim var da şu an şey yapamıyorum.
Bir tane karikatür vardı ya abi, söz çiftleşmeyeceğim benim.
Şu
<laughs> Ameliyat almayın.
konuşarak anlaştık, bir daha yapmayacakmış. Var ya, şöyle duran çocukları daha sıkı sevesim
Metin.
<laughs> Evet.
geliyor.
<laughs>
Çekmeyin, yapmayın. Bizim dün tedaviye başladığımız, ayaktan tedaviye başladığımız çocuk.
Hangisi? Bir sürü var.
İki tane var asıl.
Ha, o ikinin biri.
9 yaş mı?
Bak seni çekiyorlar, seni izliyorlar bak.
Vera.
Hayır, 9 yaş.
Badem merası.
Selam de millete.
Badem değil mi? Badem'i göremedim burada da.
Selam.
Badem randevusu açılmadı.
Nazlıcan.
Birazdan gelecek.
Öyle mi?
Sen çok sakinsin.
Bir çeyrekte görünüyor, erken gelecek o
Tamam, ayağı nasıl?
Sen çok güzel bir kızsın.
zaman.
Metin Bey baksa alalım mı?
Sen çok güzel bir kızsın.
Aa, bir çeyrek değil ya. Daha erken olması lazım.
Gidiyor muyuz?
Tamamdır. Bıraktım.
Öyle gördün mü?
Hadi gidelim. Sakin. Bu çocuk şey böyle sese duyarlı. Buna öyle bir şeyler not alsanız da. Bu ciddi anlamda feci hırçınlaşır.
Olabildiğince dikkat ediyoruz. Ya karakterleri bazılarının korkak olana eğer birazcık ses yükseltilerek ani hareket edilirse panikleyebiliyorlar.
Yazarsınız ona falan. Atarım soru. Kaç yaşında?
Aynen.
Onun için dikkat ederiz bu danaya da. Merhaba tatlı. Evet anne.
Böyle kapatmam gerekiyor için.
Operasyonu ben yapacağım. Gideceğim. Küçücük olacak.
Modna. Ben şunu bilmesem adını Modna diye okurdum.
Moka mı? Ay olsa da
Moka.
Modna.
içsek.
Modna.
Mocha.
Kim ısmarlıyor?
Öyle çıkmamış mı?
Sen mi?
Neyi? Mocha mı?
Ha.
Canınız sağ olsun, ne diyeyim, kaç kişiyiz orada? <laughs> Çok kalabalığız, hayır.
En son biz üçü bir araya düşmemiş miydik?
Bu arada bir şey.
Üçü bir arada da mokalı. Onu diyecektim.
Sessiz sessiz, tamam ben götürüyorum yavrucuğum. Gel bakalım.
Tamam abi.
Kan okunuyor mu kim o?
Kan okunuyor. O gün Bey bakıyor kanına. Diğer çocukların yatışı yapıldı.
O vakit operasyon vaktidir.
Çok yoğun değil ama 3-6'ları <laughs> gördüğümüz için şimdi şey geliyor hani gün boyunca oraya girip çıkamadığımız günler.
Ne oldu?
Oradan çekilmenizi isteyeceğim.
Tartmayı unuttun. Allah seni.
Darasını almıştım. 2-9 tamamdır, tamam.
Operasyon süreçleri, yani aslında sabah saatleri tam olarak böyle işliyor bizde. Sabah kısırlaştırma operasyonlarımız, daha doğrusu yumuşak doku operasyonlarımız Sevgi ablamızda, Metin abimizde olduğu için sabah tamam.
11 randevusu gelmiş sanırım.
Bakıyorum.
Sabah saatlerinde saat 10.30 ya 10'da açılıyoruz. 10.30 gibi operasyon olacak çocuklar teker teker geliyor. Ondan sonrasında operasyon süreci başlıyor. Sahipleri zaten kapıda bekliyordu az önce gördüğünüz gibi. Ondan sonra kanları alınan çocuklar direkt operasyona yönleniyorlar. Eğer kanları uygunsa, değilse de tedavi vesaire gerektirenler için sahipleriyle görüşülüp tedavi başlanıyor. Ya da farklı bir tetkik gerektiriyorsa ona göre o tetkike gidiliyor. Ya da bir üçüncü ihtimalde sadece bağışıklık sistemlerinin biraz daha kuvvetlendirilmesi ya da genel durumun daha iyiye taşınması adına vitamin takviyeleri vesaireler, bağışıklık sistemi güçlendiriciler diyerekten devam edilebiliyor. Bunları zaten veteriner hekiminiz kısırlaştırma öncesinde kan analizinde size tek tek anlatacaktır. Şu anki kısım buraya kadar diyelim ve görüşmek üzere. Yandaki videolardan başka videolarımızı atlayabilirsiniz. Milyon tane video oldu artık. Görüşmek üzere.